Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet kitabıyla devam ediyorduk. Ahmet Ağaoğlu edebiyatın toplum üzerine etkisini anlatırken Rus edebiyatını örnek gösteriyordu. Rus edebiyatı Büyük Petro'dan sonra, Büyük Petro'nun Rusya'ya akademi, üniversite açmasından sonra gelişmiş. Pushkinler, Tolstoylar, Dostoyevskiler, Gorkiler çıkmış ve bunların romanlarında geçen kadın kahramanlar Rus kadınlarına örnek olmuş diyordu. Şurada kalmıştık ve hayatta taklit edildiler. Yani o romandaki kadınlar gerçek hayatta taklit edildiler. Gitgide evvelce hayal olan bir tip bu defa, yani bir roman kahramanının bir tipi evvelce hayal olan bu defa sırf edebiyat sayesinde birer hakikat şeklini aldı. Keza bütün diğer mefkurelerde, yani diğer fikirlerde hayattan alınarak hayata iade olundular. Yani gerçek hayattan alındılar roman kahramanları veya romanlar konularını gerçek hayattan aldılar. Oradaki kahramanlar da gerçek hayatta örnek alındı diyor. Turgenyev'in hemen bütün romanları, Gorki'nin ekser asarı, yani çoğunluk eserleri, çoğunlukla eserleri Rus gençliğinin ruhundaki inkılap temayüllerini istibdatla, yani baskıyla, zorbalıkla çarpışmak arzularını, taabbüt zincirlerini, yani kulluk, kölelik zincirlerini kırmak hırslarını ve mefhilist denilen tipi yaratmaya hasrolunmuşlardı. Lenin, Rus devriminin önderlerinden Lenin, hakikati halde bu mefkurevi edebiyatın manevi mahsulüdür. Yani Lenin de diyor bu edebiyatın bir ürünüdür. Dolayısıyla Rus devrimi, Ekim devrimi de bunun bir ürünüdür diyor. Heyhat ki bizim edebiyatımız heyeti umumiyesi itibariyle, yani genel anlamıyla Namık Kemal'den sonra, şu V, R olacak bu, sonra bu gibi cereyanlara yabancı kalmıştır. Bizde Baykuştan korkan bir erkekle şimşekten bayılan bir kız arasındaki aşkın cansız bir muhit içinde ve inenler arasında cereyan eden üzüntülü macerası veyahut fahişe, rakı ve meze ile muhat, yani sınırlı çerçevelenmiş kaba bir şehvet tasviri işte mevzular. Yani bizim edebiyatımızda da diyor böyle basit mevzular. Şimşekten korkan kız, baykuştan korkan erkek, işte rakı, meze falan. Bu tür basit şeyler diyor. Tacüz-ü facire bu nev edebiyatımızın en bariz bir numunesidir. Tabiidir ki bu gibi edebiyat üzerinde terbiye edilmiş bir batın, yani bir nesil, nihayet Refi Cevatları yetiştirir. <laughs> Refi Cevat diye biliyorsunuz bir edebiyatçımız var. <laughs> Onunla dalga geçiyor herhalde. En son bunlar yetişir diyor yani. Bu tür bir anlayıştan Refi Cevatlar yetiştirir. Eski edebiyatımızda hayat yoktur. Hakiki sanat ve tabiattaki hasenede, yani güzellikler tabiattaki tamamen yabancı kalmıştır. Bunları da his ve idrak edememiştir. Zaten onun taklit ettiği Arabi ve Farsi, yani Arap ve Fars, İran edebiyatına da tabiat ve hayat tamamen yabancıdırlar. Yani bizim taklit ettiğimiz diyor edebi gelenek Fars'tan ve Arap'tan gelmiştir. Onlara da diyor tabiat yabancıdır o edebiyata. Eski edebiyatımıza hayatı ve tabiatı tasvir eden bir tek hakiki levhaya tesadüf edemezsiniz. Yeni edebiyatımız bu hususta Avrupa edebiyatını taklit etmeye koyuldu ise de yine hakikati tasvirden pek uzaktır. Yani yeni edebiyat Avrupa'nın etkisiyle biraz tasvire yanaşmış ama o da uzaktır diyor. Gerek şiirde ve gerek nesirde, yani düz yazıda tabii hayatın iraye ettiği levhadan ziyade o levhanın ika ettiği hissiyatı tasvir ediyor. Yani tabiatı doğrudan betimlemiyor da diyor. Tabiatın bizim ruhumuzdaki etkisini tasvir ediyor diyor.
Halbuki hayat ve tabiatı görebilmek, onlardaki ahengi ve musikiyi idrak edebilmek, bir hadisenin bizim ruhumuz üzerinde ika ettiği tesirleri tasvir etmek değildir. Yani bir tabiatın kendisi vardır, bir de onun bizim ruhumuzdaki etkisi vardır. Tasvir diyor, tabiatı doğrudan betimlemekle olur diyor. Böyle bir görüş ortaya atmış. Eğer bütün Paris ve Paris'in tarihi yeryüzünden kalkıp yalnız Victor Hugo'nun Notre Dame de Paris, Victor Hugo'nun bir eseri ile Zola'nın, Emile Zola bu da, Emile Zola'nın Vente de Paris nam eserleri kalmış olsaydı yine biz Paris'in gerek Kurun-u Vüsta yani Orta Çağ ve gerek Ezmine-i Ahire'de yani ondan sonraki dönemlerdeki hayatı hakkında tam bir fikir edinebilirdik. Yani bu iki romanda diyor Victor Hugo ve Emile Zola Paris'i o kadar detaylı tasvir etmişler ki Paris komple ortadan kalkmış olsa biz yine onların anlatımından o kitapları okuyarak Paris'i gözümüzün önünde canlandırabilirdik diyor. Sokaklarından, mimarisinden, tarzı telbisinden ve tefrişinden başlayarak, yani Paris'in tüm sokakları, mimarisi, mefruşatı buralardan başlayarak kiliselerindeki ayinlerine, hallerdeki köy satıcılarına, sebze meyve hallerindeki köy satıcılarına kadar hayalen görebilirdik. Yani o kitaplarda tüm detayıyla Paris teferruatıyla tasvir edilmiş, betimlenmiş. Bu hususta Rus ve İngiliz edebiyatı o kadar ileri gitmiştir ki Rusya'da ve İngiltere'de tasvir edilmemiş, canlandırılmamış tek bir nehir, tek bir orman, tek bir step, tek bir hayvan, tek bir insan ve tarzı hayat, yani yaşam tarzı bırakmamışlardır. Yani tüm Rus ve İngiliz tabiatı, ormanları, dereleri, nehirleri, stepleri ve hayat tarzları romanlarda canlandırılmıştır, tasvir edilmiştir diyor. Burada okumamızı bitirelim. Gelecek derslerimizde yine kaldığımız yerden, yani 122. sayfadan devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.